Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba Yiğit Bey, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün konumuz şöyle diyelim. Akademik yayınlarımızın, daha doğrusu dünyada yayınlanmış akademik yayınların biraz kalitesini sorgulamak istiyorum. Şundan dolayı, örnek veriyorum, ben bir bilim insanıyım ve bir yayınım var. Yani bir yayınlanacak bir makalem var.
Hı hı.
Ben bunu Piyale Paşa Bulvarı gazetesinde yayınlatmamla Oxford'un X yayınında yayınlatmam arasında bir fark var mıdır? Tabii ki fark vardır muhtemelen. Ve bunlardaki fark nedir? Yani bir akademik bir makaleyi neye göre kaliteli veya kötüymüş diye değerlendirebiliriz?
Evet. Yani akademik yayınlar ve başka şeyler de tabii bilimin bir şekilde ürünleri diyelim bunlar. Ve üniversiteleri hangisi iyi, hangisi kötü falan biraz onları bazen de bunlara göre değerlendiriyoruz. Akademisyenleri de bazen buna göre değerlendiriyoruz. Biraz aslında biraz da eski bir tartışma değil mi? Yani bilim ve toplum için bilim mi, bilim için bilim mi?
Hı hı.
Falan. Yani ben teorik fizikçiyim. Teorik fizikçi olunca yani toplum için değil tabii. Bilim için bilim gibi bir bakış olabilir. Ama çok da bu açıdan da bakmıyorum. Biraz da bu yeni dönemde cevabı değişiyor değil mi? Niye? Çünkü akademisyenler eski zamanlarda olduğu gibi ne bileyim kendi meraklarından ortaya çıkıp kendi parasını bir şeyden kazanıp oradan bilim yapıyor, bir teleskop alıyor falan. Öyle bir şey değil. Yani artık akademiler var, üniversiteler var. Dolayısıyla çoğu memur yani. Veya özel bir üniversitede yine bir çalışan. Yani kurumlara bağlı. O özel üniversite bile olsa oraya karşı bir sorumluluğu var. Devlette de yani insanlara, topluma karşı bir sorumluluğu var. Dolayısıyla maaşını insanlar veriyor. Yani o yüzden işte bilim için bilim mi, toplum için bilim mi? Yani maaşını toplum veriyor. Yani o yüzden <laughs> zaten çok büyük ihtimal toplum için bilim. Ama yani bu dediğim gibi ben teorik fizikçiyim. Teorik fizik şu demek. Yani tamamen soyut kavramları, yani evrende olan olayları soyut bir düzlemde anlamaya çalışıp onların arkasındaki kuralları, kanunları anlamaya çalışan insan. Dolayısıyla yani orada çok böyle insanlar, toplum, bunların işine yarıyor bunlar. <laughs> Yani öyle şey çok yoktur aslında. Yani o yüzden kalbim biraz öbür tarafa doğru gitse de yani niçin olması gerektiği biraz belli yani. Yani toplumun faydası için tabii. Yani toplum faydası ne demek? Yani insanları mutlu edecek. Onu biraz düşünüyordum. Yani insanları ne mutlu eder? Uzun yaşamak herhalde mutlu eder. Sağlıklı yaşamak mutlu eder. Refah içinde her şeyi en güzelini yiyeyim içeyim falan. Ne bileyim başka şeyler de değil mi yani? İşte ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım veya işte Amerikalıyım, şuyum, buyum. Gururlu olmak da ister yani, bir onuru önemlidir onun için. Dolayısıyla yani bunlar bunları ister değil mi? Yani bunlardan bazıları işte ne bileyim sağlıktır, refahtır, teknolojidir falan, bu rahatlık. Bunlar bilimle geliyor birçoğu. Onları bir tarafa koyalım. Dolayısıyla doğrudan bir kere insanlığa bu şekilde etkisi olan, pazarlamacı gibi söylersem dokunan <laughs> bir yönü olan kısmı da var bilimin. Bir de insanları gururlandıran falan. Bir de o yönü var. Şimdi birazdan aslında bu yaptığım ayrım niye olacak? Belki daha şey olur. Ama buradan biraz geriye çekilip bilimi ayırırsam şöyle ayırırım. Uygulamalı bilimler ve teorik. Yani doğrudan bir şeye dönüşen veya dönüşme ihtimali olan, dönüşme potansiyeli olan bir uygulamalı fizik veya bilim genel olarak. Bir de teorik fizik. Yani daha böyle kavramsal aşamada anlayan, belki hemen uygulamaya dönüşmeyecek, belki de hiç dönüşmeyecek.
teorik, daha böyle soyut bakan iki tür bakabiliriz. Bunların ikisinin de iyisini kötüsünü ayırt etmek biraz birbirinden hafif farklı. Çok olmasa da farklı. Şimdi şeyi söylemek daha kolay herhalde. Yani doğrudan uygulaması olan iyi bir akademik işte yayın veya ürün. Anlamak kolay. Yani doğrudan <laughs> uygulaması olacak. Ne bileyim, aşı geliştirecek, işe yarayacak yani mesela. Veya işte yaramayacak, aa kötü falan. Veya ilk başta yarıyor gibi gözükecek, işte sonra bir süre sonradan etkisi çıkacak vesaire falan. Yani ama yani bu çok belki biraz daha zor. İnsan çok kompleks bir şey ama ne bileyim yapay zeka. Bir ürün çıkardınız ortaya çatır çatır. İstediğiniz şeyleri çok daha iyi yapıyor mesela. Kod yaz diyorsun. Mesela yeni geçen hafta çıkan değil mi? O1 dedikleri OpenAI'nin yeni modeli çıktı mesela. Bakıyorsun ilk one zero shot diyorlar ona. Hemen prompt yazıyorsun komutları, hemen anında kodu verebiliyor mesela. Hepsini değil tabii, bazılarını. O zaman iyi diyorsun gibi. Yani bazılarına tartmak kolay değil mi ya uygulamalı şeylerde? Ama yani temel bilimlerde veya mühendislikte de böyle hemen uygulama göremeyebiliriz. Yani dolaylı olarak gidebilir. Orada da şey önemli. Mesela geçen yıl bununla ilgili hani uygulama dedik ya. Mesela çok önemli bir uygulama. Fizikten örnek vereyim. Süper iletkenlik. Süper iletkenlik şu demek. Yani normalde işte devreye bir direnç bir şey bağladınız. Isınıyor ısınıyor bir şeyler oluyor değil mi? Enerji kayboluyor falan. Süper iletkenlik hiç direnmeyen, yani hiç enerji kaybetmediğiniz devreler falan düşünün. Böylece inanılmaz bir enerji sarfiyatı, her şey çok ucuzlayacak vesaire. Süper iletkenlik. Süper iletkenlik yok mu? Var. Yani süper iletken maddeler var. Fakat sadece belli şartlarda, belli sıcaklıklarda ve belli basınçlarda. Dolayısıyla bizim normal bu odada kullandığımız teller gibi ortamlarda olmaz. Ürettiğimiz materyallerle olmuyor. Fakat geçen yıl Kore'den bir ekip, çok bayağı bir olay oldu bu. LK99 süper iletken de ne diyor? Bu da makale. Ve şu kimyasal işte şey P, B, işte 10 X, X, C, U, X bilmem ne bilmem ne. Şu gördüğünüz kompleks materyal showing levitation at room temperature and atmospheric pressure and mechanism. İşte oda sıcaklığında, room temperature'da diyor ve atmosferik basınçta, yani normal bizim buradaki basınçta bir şekilde levitation, yani havaya kalkıyor. Şu da şekli. Ve dolayısıyla süper iletkenlik özelliği gösterdiğini iddia ettiler filan. Şimdi şey diyeceksiniz tabii, LK99 ne? LK, Lee ve Kim 99 yılında ilk defa bu materyali çıkarmışlar.
Evet, onu merak ediyordum ben.
Ondanmış. Sonra büyük bir olay oldu bu filan. Her yerde haberler, acaba süper iletkenlik, yani trilyon dolarlık bir sektör olur bu. Yani bunu yaptıkları anda, patentini aldıkları anda herkes, bütün her şey değişir. Bu doğru mu değil mi? Bir tane resim koydular. Bu da makaledeki o resim. Yani aynı makaleden bu resmi aldık. Sonra tabii ilk sorulan soru şu, bu tür uygulamalı şeyler. Ben bunun aynısını, aynı şeyleri denersem bulabilir miyim? Değil mi? Yani bulayım ki ben de üreteceğim. Dolayısıyla bunu yeniden üretebilme, reproducing diyorlar. Yani reproductible mı bu? Yeniden üretilebilir mi? Yeniden test edilebilir mi? Baktılar insanlar, bu Ağustos 2023'te zaten Temmuz gerçi değil mi şu? 23 2023, 07 Temmuz. Yani Temmuz'un sonlarına doğru, Ağustos'un başları falan. Ve sonradan bu materyalin süper iletken bir materyal olmadığını gösterdiler. Birçok insan aynı sonucu bulamadı. Dolayısıyla yani orada iyi kötü, mesela bu bir kötü örnek olmuş oldu. Çünkü böyle bir iddia vardı, çıktılar ortaya. Yani böyle büyük bir iddia ortaya atmak da bayağı bir olay yani. Üretilemedi. Dolayısıyla mesela bu kötü. İyi bir teşebbüs diyelim. İyi bir deneme. Ama yani böyle büyük bir iddia iyice insan yani kredibilitesi, yani güvenilirliği de sarsar yani, neticede çıkmadı. Dolayısıyla yani uygulamalı alanlar da biraz daha kolay yani. Bir şey oluyorsa oluyordur, olmuyorsa da olmuyordur. Yani ben deneyeceğim, olmayacak.
Denemesi bedava.
Evet.
Ama tabii bu da aşama aşama. Bazıları doğrudan buna dönüşebiliyor. Öbürleri işte çok spesifik bilmem ne bilmem ne durumunda şöyle şöyle bir şey ürettik. Zaten sen onu yapamıyorsun bile. Yani labda aynısını üretemiyorsun ki. Öyle o kadar şeyler söylüyor ki şöyle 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 durumlarda. Onların bazıları da yalan. Yani uyduruyor. Ve öyle böyle bilinen bir sürü yanlış, yalan yanlış makale de var. Yani üretemeyeceğinizi bildiğiniz tarz bir deney kendisi bildiğiniz akademik üçkağıtçılık yani öyle şeyler de var ama bazıları da zaten o kadar şey ki yani mesela bunu bir sektörde kullanacaksanız işte yok 1 nanometre bilmem ne kadar da yapıyor. Onu kocaman büyütemiyorsun. O zaman zaten kimsenin umurunda da olmuyor. Ama yani ölçeklenebilecekse yine ölçeklenme potansiyeli varsa yine değerli olabilir veya oraya doğru bir yol açıyorsa falan falan. Yani kademe kademe, anlatabiliyor muyum? Yani orada ama yine biraz daha elimizde somut böyle ölçüp tartabileceğimiz bir şey var yani uygulamalı alanlarda. Bu bir kısmı. Ne yaptık? Bilimi ikiye ayırdık. Bir uygulamalı, bir de işte teorik, daha böyle soyut. Şimdi ben o kısımda ikisinin de tabii ortak alanları var. Yani bu tür çok iyi yaptığınız işler çok önemli dergilerde. O dergiler önemli ne demek? İyi dergi ne demek? Onu da biraz anlatmaya çalışacağım. Ama özellikle teorik alanda doğrudan bir uygulaması yok. Yani böyle ne iyi ne kötü nasıl söyleyebileceğim? Tabii ki dünyada yani çok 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 iyi. Dünya çapında teorik fizikçileri hepimiz yani bütün teorik çalışanlar biliyor, tanıyoruz zaten. Belli alanları açmış insanlar. Çoğu da yavaş yavaş bu dünyadan ayrılıyor bu arada. Yani böyle all knowing, böyle her şeyi bilen, işte parçacık fiziği de bilecek, istatistik de bilecek, şunu da bunu da astrofizik. Öyle insanlar vardı. Onların giderek sayısı azalıyor. Bu biraz eskiden Sovyet ekolünde çok daha fazlaydı ama Amerika'da da vardı. Şimdi o insanlar azalıyor. Yani yavaş yavaş gitmeye başlıyorlar. O yüzden geçen de bir arkadaşla konuşuyorduk İTÜ'de. Şey diyordu bana. Onların makalelerini yapay zekaya yükleyip onlar tarzında soru sorabilecek bir şey üretsek hocam falan onların gidiyor iyice bu dünyadan falan diyordu. Evet yani sayıları eskisi gibi değil, daha artık biraz daha uzmanlaşan, çok böyle genel şeyi iyice bilmemeye başlayan ki yani fizikte de çok özelleştik ama yani bu tarz şey daha artmaya başladı. O anlamda da şey ama yine de dünya çapında tanınan insanlar, bilinen insanlar yani otorite olan insanlar var. Yani dolayısıyla orada da çok sorun yok. Yani o insanların yaptığı şey iyi zaten genelde. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Onun yaptığı şey iyinin tanımı oluyor bazen hatta. Siz de arkasından o bir yol açıyor, herkes arkasından gidiyor. Şimdi onlar da var ama yani bu tabii şu değil, sadece bu koyun gibi arkasından gidiyor değil yani. Gerçekten de siz onu sizi takdir ettirebiliyor o büyük şey. Ya şurada da aslında burada da şunu görebiliyoruz değil mi? Yani aslında teorik düzlemde neyin iyi neyin kötü olduğunu belirleyen de bizleriz yani. Teoride çalışan diğer insanlar. Onların hepsinin bu iyi dediği şey iyi olmaya başlıyor. İşte bu dünyada otoritedir dediği şey iyi olmaya başlıyor. Tabii hepimiz kendi kendimizi toplu bir halüsinasyonla <laughs> kandırmıyorsak. Yani genelde yani orada biraz daha çok çok iyi de bir belirsizlik o kadar var diyemem. Belirsizlik iyi, orta ve kötüyü ayırt etmede. Çünkü onda bir konsensüs yok. Yani onda biz ne iyi ne kötü bilmiyoruz. Orada bir belirsizlik var. O belirsizliği giderecek olan şey ne? Bir yayının iyi dediğimiz tırnak içinde bir dergide yayınlanması veya yayınlanmaması veya orta veya kötü bir dergide yayınlanması. Dolayısıyla dergilerin kalitelerinin sıralanması çok önemli.
Nasıl yapılıyor bu sıralama hocam mesela?
Ya orada da şöyle, ya mesela eskiden orada bir iki faktör var. Mesela derginin bir kere editörleri var. Yöneten insanlar. Onların tabii bilimsel yetkinliği çok önemli. Yani dünya çapında tanınan insanlar olması çok önemli. O alanda tabii yani bütün alanların dünya çapında bir otoritesi yok ama o alanda önemli. Dolayısıyla birincisi onların süzgecinden geçiyor. Siz yolluyorsunuz, oradaki adam veya kadın bakıyor şöyle.
Yok yani bu ne filan geri yolluyor. O zaman o süzgeçten geçemiyorsunuz. Orada da bazen subjektif şeyler olabilir yani. Mesela ülkeye bakar, o ülkeden hoşlanmaz ama çok nadir yani. O kadar çok da yaygın bir şey değil. Bizde öyle komplo teorileri var ya. Şuradan giden işte bizi sevmiyorlar.
Adam seçme gibi.
Yani öyle bir şey genelde yok. Var yani, hiç sıfır diyemem ama yok yani kaliteli insanlar o kadar şey değil. Birincisi editörler ama o da yetmez. Şimdi editör sizi aldı. Ha, bu iyiye benziyor ama her ayrıntısını okuyacak vakti yok ki onu. O editör yönetiyor. Sonra onu hakemlere yolluyor. Hakemler dediğiniz şey o dergilerin gönüllü hakemleri. Ben mesela birçok dergiye hakemlik yapıyorum. Benim arkadaş herkes yani bu fizik veya kimya veya veya birçok bölümdeki insanlar gönüllü olarak ne diyelim o topluluğa bir hizmet. Yani onu yetiştiren o topluluğa karşı bir hizmet ve gönüllü bir hizmet. Dolayısıyla hakemlerin kalitesi çok önemli. Ama şu oldu. Birincisi akademik yayın sayısı çok fazla arttı. Dergiler arttı, yayınlar arttı. Dolayısıyla sizin hakemlik yapmanız gereken yayın sayısı çok fazla artmaya başladı. Ve çok fazla çöp gelmeye başlıyor. Yani onun da süzgeci aslında editör olması lazım. Ama sayı artıyor, geliyor. Her şeyi de reddedemez. Çünkü editörün doğrudan reddetmesi bayağı ağır bir şey yani. Bu ne falan deyip. <laughs> Değil mi?
Daha hakeme gitmeden.
Gitmeden yani o da bir de o yüzden kolay kolay da böyle çok kötü değilse yapmıyorlar onu. O zaman ne oluyor? Yük artıyor. Ama gönüllülük üstüne bu. Mesela bana da geliyor. Bizim alanda işte Physical Review Letters var, bilmem ne var, PRD var benim kendi alanımda. Geliyor ya ben habire şu zamanla şu zaman arası müsait değilim diye 7-8 ayı birden koyuyorum oraya. Habire e-mail geliyor. Yani çünkü bir gönüllülük üstüne kurulu ya. Yani size bir şey yok, getirisi yok. Niye yapıyorsunuz? Bazen editör arkadaşınız oluyor, bir şey oluyor, rica ediyor. Tamam falan. Ama normalde gönül. O yüzden kaliteli hakem sayısı giderek azalmaya başladı. Yani bu çok büyük problem.
Yani her şey artıyor ama hakem sayısı artmıyor.
Hakem sayısı az çok belli. Kaliteli hakem sayısı çok değişmiyor. Yani dedik ya bu dünyadan gidenler oluyor, yeni gelen oluyor falan. Yani birazcık artıyor az az. Ama çok fazla artmıyor ama yayın sayısı habire artıyor. Ve iş yükümüz çok artıyor. Onunla bir sürü şeyle uğraşmaya başlıyoruz. Yeter diyoruz. Yani bir de belli bir şeye gelince, seviyeye gelince yani birinden bir şey rica etmek de kolay olmuyor yani. Yani tutup da mesela Nobel ödüllü bir insandan habire hakemlik isteyemez mesela. Dolayısıyla o süzgeçteki en önemli kısım aslında hakem. Hakem sayısı kalitesi azalmaya başladığı andan itibaren bu son 5-10 yılda olmaya başladı. Dergilere çok kötü yayınlar basılmaya başladı. Çok kötü. Şimdi bununla ilgili bir örnek vereceğim. Çok yeni çıktı bu. Bu Astroparticle Physics diye bir dergi var. Bizim alanın kozmoloji, astrofiziği falan bu alanda iyi bir dergi. Yani dünyanın en iyi dergilerinden değil ama iyi, bayağı uluslararası şey olan bir dergi. Bunun eski editörlerinden yanlış hatırlamıyorsam bir tanesi Duddleston'dı. Scott Duddleston mesela dünya çapında bir adam. Kozmolojide onun kitabı, bir iki tane kitap var en temel. Onlardan bir tanesinin yazarı o. Şimdi editör oyken iyi gibiydi. Giderek azalmış galiba şeyi, çok bakmadım ama burada bu makale yayınlandı. Çok da yeni. Görüyorsunuz. 27 Haziran'da kabul edilmiş, 16 Ağustos'ta receive edilmiş, yani alınmış, oraya yollamışlar. 16 Ağustos'ta kabul edilmiş, 22 Ağustos'ta artık online haline gelmiş ve 30 Ağustos'ta da basılmış tam olarak. Makale bu. Ne diyeceksiniz? Şimdi birincisi bu ne diyor? On the same origin of quantum physics and general relativity from Riemannian geometry and Planck scale formalism diye bir şey.
Yani kuantum fiziği, genel relativite hepsini böyle bir çatıda toplayayım filan. Bizim yani Holy Grail of Physics diyorlar ya, bir şeyin en önemli şeyi. Ulaşmak istediğiniz yer. Kuantum fiziğini, gravitasyonun kuantum fiziğini yapayım. Allah Allah filan. Bunlar yapmışlar. Kimmiş? Sirishan, Danvirotoai bilmem ne, Cheok, Jai Yin. Yani hiç tanımadığım insanlar benim. Ve ben tanımamam o şey anlamına gelmez de yani. Yani ben bu alanda çalışıyorum. İlla birini tanırdım. Hadi onu da geçelim. Bizim tanımamıza gerek yok tabii herkesi. Ama bakıyoruz yazarlar kim? Yani yazarların altında neredenler? Faculty of Engineering, Khon Kaen bilmem ne University, Thailand. Nanjing University, Information Science and yani Engineering, Mühendislik Fakültesi. S'nin üstüne basıyoruz. <laughs> Yorumlar. Ve sağ olsunlar genel relativite ile genel relativitenin kuantum teorisini yaptığını iddia ediyor. Bak her şeyi çözmüş. Şimdi bununla ilgili çok meşhur bir fizikçi var, Sabina. O onunla ilgili bir şeyler falan anlattı. Ondan sonra ya bakayım dedim, şaka zannettim. Hatta Twitter'da falan da yazdım. Ya gerçekten basılmış ve dergi de iyi bir dergi yani. Dedim ya nasıl bir şey yani bu, yani düşünebiliyor musun?
Nasıl geçiyor peki bu dergiden işte?
Yani bu buradan nasıl geçmiş? Editörden nasıl geçmiş? Hakemlerden nasıl geçmiş? Akıl alır gibi değil. Yani nasıl oluyor bu? Şimdi zaten makaleye bir bakayım dedim. Başlıyorsunuz. Zaten bizde makalenin ilk bizde böyle belli alarm şeyleri vardır. Tamam mı? İlki makalenin Word'da yazılması. Şimdi bizim teorik işlerde Word'da makale yazılmaz yani. LaTeX'te yazılır. Denklemler kötü gözükür çünkü hiçbir zaman yazmazsınız yani. Denklemlere hakaret. O yüzden artık Word'un da gerçi LaTeX şeyi var da editör. Ama yani bir makaleye bakıyorsunuz, <laughs> denklemler bir ilginç. Onu geçtik. Yani biraz okuyorsunuz. Yani mesela şuradan bir alıntı aldım. Okuyayım isterseniz. In this work, bu çalışmada we applied Planck length, Planck uzunluğu ve Planck zamanını Planck ölçeği değişmezi denklemi halinde, evet, hiç duymadığımız bir şey. Ve işte Planck uzunluğu şöyle gösterilir ve ölçülebilecek en küçük uzunluktur filan. Yani böyle popüler fizik kitabı mı yazıyorsun? Yani Planck ölçeğini tanımlıyor. Sonra hatta büyüklüğünü filan da veriyor. Yani bu seviye bir iddiası olan bir makale bir kere Planck uzunluğu şudur diye girmez yani. Biz bunu lisans seviyesinde kitapta yazarız yani. Anladın mı? Yani neyi anlatıyorsun bana? Yani işte sadede gel denir yani bu çünkü işin uzmanı olması lazım. Tutup da Planck ölçeği nedir diye makaleye girersen zaten ilk bir alarm şeyi çalmaya başlar. Onu geçtik hadi yani hadi yaparlar. Denklemlere bakıyorsunuz. Sabina da bunlardan bahsetti. Ben de biraz bakayım dedim. Mesela denklemlerden bir tanesi şu. Tamam, bir sürü denklem var da. Şimdi burada mu denilen indeks var. Çok yani işin şeyini bilmeyen için önemli değil de yani bunlar uzay ve zaman değerleri alabilen sıfır bileşenler zamana, 1, 2, 3 bileşenler de x, y, z boyutu yani sağ, sol, yukarı, aşağı, ileri falan gibi. Yani 3 tanesi uzam veya space, bir tanesi de zamanla ilgili olan indeksler. Yani sol taraf bir matris öyle söyleyeyim. 4'e 4'lük matris. Sağ tarafta ne var? Bir rakam var, mc kare. Nasıl yani? 4'e 4'lük bir şey 1. Anlatabiliyor muyum? Yani siz 4'e 4'lük, yani siz 4'e 4'lük bir sayı dizisinden bir tane sayı çıkarabilir misiniz? Hangisinden çıkaracağım bir tanesi? Yani denklemler saçma sapan. Yani şöyle bir baksanız bu ne ya demeye başlarsınız. Yani bu nasıl basılmış? Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada sorun şu. Akademik yayınlar yani dünya çapında çok bilinen Astroparticle Physics çok iyi bir dergi. Yani buraya yayın yapmak kolay değildi 5-10 yıl öncesine kadar. Artık bunların seviyesi giderek düşmeye başladı. Sadece burası değil. Mesela Physical Review değil, çok iyi bir dergidir. Türkiye'den veya başka yerlerden çok kötü yayınlar var basılan. Çok çok kötü. Çünkü hakem bakmıyor, okumuyor. Yani ne uğraşacağım diyor veya bir rica ediyor diyor. Bakıyor hızlı hızlı okuyor tamam diyor geçiyor. Eski yayınlarına bakıyor. Yani iyi yayınlar varsa bu da iyidir diyor geçiyor mesela.
Dolayısıyla buradaki değerlendirmeler sağlam değil artık.
Özensiz. Yani.
Yani o yüzden bunları sıralamak çok önemli. Ama hala şeyi koymak lazım. Yani bunların içinde bile çok iyi olduğunu düşündüğümüz dergilerde bile kötü yayınlar var. Yani bunu bir kere bir aklımızda tutalım. Şimdi bunu mesela evet bayağı absürt bir şey. Yani bunları böyle saçma olduğunu falan anlamamızın yolları var mı gibi sorabilirsiniz mesela.
Ya evet, şimdi hocam ona geleceğim. Yani şunu soracağım aslında. Denklemler tutmuyor. İşte alıntılar var. İşte orada ya ben şunu merak ediyorum. Bu torpille yayınlanmış bir yayın diye düşündüm ilk başta. Sonra dediniz ki ya bu muhtemelen işte editör bakmış geçmiş.
Evet.
Peki bunu anlamamızın bir yolu var mı? Ya bu torpille geçmiş bir yayın mı yoksa hakikaten bakılmamış, hadi ya önceki yayınlar iyidir de böyle geçmiş bir yayındır diye. Bunu nasıl fark edebiliriz?
Ya şey de biraz garip yani bu o kadar çok alarm şeyleri çalan bir makale ki yani dedim ya mühendislik fakültesi, Faculty of Engineering ama mesela uygulamalı fizik olsa anlaşılır değil mi?
Hı, işte onları soruyorum aslında.
Yani bir tane işte bilgisayar mühendisi bilmem biriyle birlikte çalışmış veya makina. Olabilir. Bu bir kere teorik. O bir kere ne alaka dedirtmesi lazımdı şeylere. Hadi oldu diyelim ama yine de belli bizim şeylerimiz var. Bu konuda böyle şunlar şunlar şunlardan bahsediliyorsa aman daha dikkatli ol diye bir şeyimiz var. John Baez'in meşhur bir çatlaklık endeksi var.
Heh, güzel.
Ondan bahsedebiliriz isterseniz. Bu bizim evet, The Crackpot Index dediği John Baez'in 92 yılında galiba, sonra 98'de update etti, güncelledi bunu.
O bayağı da varmış.
Bayağı eğlenceli şeyler ama yani sadece geyik de değil. Yani bunları gerçekten birçok insan da yapıyor. Hatta şöyle bizim camiada şöyle bir şey vardır teorik fizik camiasında. Eğer mesela bu endekste puanım 60-70'i geçiyorsa ve hala bir şeyler söylüyorsam beni vur. Yani o yüzden <laughs> böyle diyen hocalarımız vardı yani. Çünkü insan bilmeden de bazen buraya doğru kayabiliyor yani. İsterseniz birkaçına bakalım yani her bir maddeye bakamayız da.
Olur.
İşte ilk önce bir geyik olsun diye demiş ki her teorik fizikçide olduğu gibi 5 puan ilk başta bir verelim. Çünkü hepinizde bir çatlaklık potansiyeli var diye bir girmiş görüyorsunuz. Sonra demiş ki one point for every statement that is widely agreed on to be false. Yani herkesin genel olarak üstünde hemfikir olduğu, yanlış olduğu ile ilgili ama sizin doğru olduğunu belki iddia ettiniz. Öneriler. Bunlar varsa her bir öneri için birer puan. Sonra içi boş olan clearly vacuous diyor. Her bir öneri için 2 puan. Sonra işte mantıksal olarak tutarsız olan her bir öneri için 3 puan. Kendisiyle çelişen yani. Sonra 5. maddede de işte diyor ki dikkatli bir şekilde incelememize rağmen yani daha böyle dikkatli bir şekilde bakarsak ona rağmen hayır bu yine doğru diye üstünde inatla durulan. 5 points for using a thought experiment that contradicts the results widely accepted as real. Yani gerçek deneyle çelişmesine rağmen sizin işte düşünce deneyi diye bir şey alıp da uydurup oraya koymanız ama gerçekte öyle bir durumun hiç olmaması. Yani gerçek deneyle çelişmesi gerçekte olmayabilir. Mesela Einstein'ın meşhur düşünce deneyleri vardır. Ama yani o normal deneyle çelişmiyor yani. Normal deneyle çelişen bir düşünce deneyi uydurduysanız 5 puan oradan.
Bir şey sorabilirim hocam araya.
Aha, buyurun.
Yani şimdi beşer beşer onar onar aşağı doğru gidiyor. Bir makalenin yayınlanabilmesi için kaç puan alması lazım?
Ha, değil mi?
<laughs> Ve öyle bir şey var mı daha doğrusu?
Yani Burada yok tabii. Yani şu sınıra kadar şu sınırın üstünde olacak diye bir şey yok ama yani giderek puan arttıkça bayağı çatlaklık endeksinde yukarıya doğru çıkıyorsunuz.
Ha, okey.
O anlama geliyor. Yani ve giderek bunlarda puan artıyor dikkat ederseniz.
Evet işte ondan bir...
Mesela 5. de şey yazmış. Yani Twitter'da da vardır ya. İşte her bir büyük capital letter için 5 puan. Şey yazdıysanız, her bir kelimeyi hepsini büyük harflerle <laughs> yazdıysanız oradan da 5 puan. Yazıyorlar ya Twitter'da. Bağırma anlamında <laughs> kullanılıyor galiba. O zaman da 5 puan. 8 de komik. Einstein'ı en son T, T, E, I, N diye yazılıyor ya, Tein.
Ha.
Stein'ın yani Stone. Hawkings'i de G olmadan, Feynman'ı da 2 N ile yazıyorsanız bilin ki buradan da bir 5 puanı aldınız diye yazım hataları ama yani bu işin içinde olmamana rağmen demek ki bu uzman makalesi yazıyorsun anlamına gelir.
Ama onu ben bile yapmam ya.
İyice bu da bir 5 puan vermiş. Ha mesela bu da çok yaygındır. Kuantum mekaniği genel olarak yanlış bir teoridir filan deyip giriyorsanız bir 10 puan. Ama şey diyor yanında, without good evidence.
Yanında iyi bir kanıt yoksa.
Yani iyi bir kanıt varsa onunla ilgili şu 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 gibi ama yoksa yanlış bu kuantum mekaniği filan. Onun yerine benim Mehmet mekaniğim var filan gibi. 10. da 10 puan for pointing out you have gone to school as if this were evidence of sanity diyor. <laughs> Yani sanki okula gitmiş olmak zihninin yerinde olduğunun bir göstergesiymiş gibi. Bir de onu belirtirsen makalede bir 10 puan da oradan. Sonra 10 points for beginning description of your theory saying how long you have been working on it diyor.
Ne kadar çalıştığını söylersin.
O kadar uzun süredir çalışıyorum ki <laughs> bu işten falan böyle başlıyorsan diyor yazmaya bir 10 puan da oradan. 10 points for mailing your theory to someone you don't know personally and asking them not to tell anyone else about it to fear your ideas will be stolen.
Ya bu senaryoda da vardır bu olay, evet.
Dolayısıyla <laughs> yani bana da geliyor e-mail'le işte böyle atıyor benim şöyle şöyle teorilerim var bilmem ne falan falan.
<laughs> Ama kimseye söylemeyin.
Evet ve yurt dışından da geliyor. Sadece Türkiye'den değil, Amerika'dan mesela bir yerden geliyor bana. Şöyle şöyle ama kimseye söyleme çalınabilir falan. Bir 10 puan da oradan. 10 points for offering prize money to anyone who proves or and finds any flaws in your theory. Mesela bizde de vardı ya, hatırlıyor musunuz? İtme, çekme yok, itme vardır. Bunun yanlış olduğunu gösterene 1 milyon TL veriyorum.
Kanıtlayın. <laughs>
<laughs> Eğer öyleyse bir 10 puan daha yazıyoruz. <laughs> Dolayısıyla bu oldukça yaygın gördüğünüz gibi. 10 points for each new term you invent and use without properly defining it. 10 puan da her yeni bulduğunuz ama bir kere tanımlamadığınız, nereden geldiği belli olmayan, tamamen uydurduğunuz, doğru düzgün de tanımlanmayan.
Bu çok yapılan bir şey mi?
Yapılıyor tabii adam mesela biraz önce gördük epsilon mu diye bir şey vardı.
Ha doğru.
O biraz önceki makale nereden geldiği belli değil. Uydurmuş yazmış oraya.
Açıklamamış da muhtemelen.
10 points for each statement along the lines of I'm not good at math, but my theory is conceptually right. So all I need is someone to express it in terms of the equations. Yani kafamda bu fizikle ilgili bu fikirler var. Evet ya matematikte de iyi değilim ama tek ihtiyacım olan şey onu iyi olan birisinin yazması falan. Oradan da bir 10 puan. 10 points for arguing that a current well-established theory is only a theory as if this were somehow a point against it diyor. Yani bunun çok kuru, önemli bir teori var. İşte ama bu sadece teori falan yani böyle <laughs> sanki onun sadece teori olması şeymiş gibi. O zaman da bir 10 puan kazanmışız. Başka giderek 10 puanlarda devam ediyoruz. Ha şu mesela 10 points for each favorable comparison of yourselves to Einstein. Kendinizi her Einstein'a kıyasladığınız, ya Einstein öyle demiş ama ben de böyle falan. Her biri için 10'ar puan ve genel relativite ve özel relativitenin temelde yanlış olduğu ile ilgili bir düşüncenizi tabii ki without good evidence diyorsanız oradan da bir 10 puan. 10 puan Benim yaptığım şey bir paradigma kaymasına sebep olacaktır. Bir 10 puan. Yani bütün dünyayı değiştirecek artık. Hiç herkes değişik düşünmeye başlayacak falan gibi bir şey. 10 puanı götürüyoruz. 20 puan. Points for emailing me and complaining about the crackpot index. <laughs> Bunu John Baez yazmış. Ve bunu yaparken de Einstein'ı yanlış spell etme o kadar da önemli değil mi falan gibi gerekçeler ediyor. 20 puan for suggesting that you deserve a Nobel Prize. Yani evet, bu yaptığımda Nobel hak ediyorum. Buradan 20 puanı götürüyoruz. 20 points for each favorable comparison to yourself to Newton or claim that classical mechanics is fundamentally misguided. Kendinizi Newton'la, Newton öyle ama ben de az değilim falan <laughs> diyorsanız ve mekanikte temeli çok sağlam değil falan gibi böyle diyorsanız. Yani tabii ki yani relativistik teori var falan, onlar şey ama yani temelde her şey yanlış falan gibi bir şey değil. 20 points for each use of science fiction works or myths as if they were facts. Yani işte mesela warp drive diye bir şey var, ben uzay şeyinde gördüm. Onun üstüne bir teori <laughs> kuruyorsanız 20, yani iyice çatlaklık artıyor görüyorsunuz.
Uçmaya başladı.
Şunlar da ilginç. Mesela herhangi bir denklemi yazarsanız, kendi adını veriyorsanız o denkleme, işte Emre'nin denklemine göre diyor. <laughs> O zaman da bir de 20 puan. Yani iyice şeyde de açtıysanız ne derler ona?
Narsizm açtı.
Narsizmin <laughs> belli bir şeyinde. Biraz aşağılara inelim. Gerçi sonlarda belki daha eğlenceli vardır ama.
Ben sonuncuyu çok beğendim.
Yani şurada mesela 30 puan. Your theories were deployed by extraterrestrial civilizations. Yani demek ki böyle yapanlar da var. Bunlar boş değil yalnız. John Baez bunu kendisine inertia of time mı ne öyle ilgili bir makale, bir şeyle ilgili biri makale oluyor galiba. Onun üstüne bunları yazmaya başlıyor. Ve ona gelen şeylerle ilgili bir şey düzenliyor. Yani böyle kafasına yazdığı bir şey değil. Onun sürekli aldığı bu tarz böyle absürt absürt makalemsi şeylerle onun üstüne bir endeks koyuyor ve bu besleniyor daha sonra işte. Dedim ya 32'den 37'ye mi ne çıkıyor sonra. Neyse. Şu da eğlenceli. Eğer yaptığınızın işte eğer size karşı gelenleri Nazi olmakla falan onlarla suçluyorsanız o 40 puan. Sonra doğru geçelim <laughs> isterseniz. 50 points for claiming that you have a revolutionary theory but giving no concrete testable predictions. Yani benim her şeyi değiştiren devrimsel bir teorim var ama hiçbir somut bir şey de yok. Öngörüsü hiçbir şey yok ama devrimsel, her şeyi değiştiriyor ama hiçbir öngörüsü yok falan gibi. Yani bu oldukça şey. Şimdi bunlardan bu listeyi yine açıklamalara koyabiliriz. John Baez'in kendi web sitesinde Crackpot Index'te yazarsa Wikipedia'da da var.
Hı hı.
Çatlaklık endeksi. O yüzden ben de yani onu söyleyeyim. Yani bizim teorik fizik camiasında da yaygındır. Yani ola ki bir gün kendinizi bu endekste yüksek yerlerde <laughs> buluyorsanız tamam vurulmasına da gerek yok ama bir yanlış bir yola doğru gittiğinizin farkında olun diyebilirim. Yani işin biraz geyik yanı bir tarafa. Neyle başladık? Yani iyi yayın, kötü yayın nasıl anlaşılır? Dediğim gibi uygulamalı alanlarda biraz daha belli ama teorik alanlarda bir hafif bir belirsizlik var. Burada iyi yayın, iyi bir dergide bir şey yayınladığınız zaman akademik ürün, ona iyi yayın diyebiliriz. Fakat orada bile kötü şeyler oluyor dedik. Ve en azından bununla ilgili siz eğer öyle bir şey oluyorsa, eğer hakemler işini yapmıyorsa siz bu endekse bakıp bu endekste puanı yüksekse ya bu işe yaramaz diye düşünmeye başlayabilirsiniz. Ama tabii daha böyle bir giriş yapmış olduk sadece buna.
Hocam o zaman iyi yayın kötü yayın ayrımını biraz yaptığımızı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde şunu tartışmak isterim sizle. Daha doğrusu anlatmanızı isteyeceğim. Tartışacak şeyim yok da. İyi dergi, kötü dergi. Yani nerede yayınlanırsa iyidir, nerede yayınlanırsa önemli değildir gibi.
Yani hangi dergiler daha iyi, hangisi?
Aynen öyle.
Doğru.
Bir sonraki bölümde onu konuşalım.
Hı hı.
Sizin için uygunsa.
Tabii.
O zaman bir sonraki bölümde görüşelim.
Görüşürüz.